İyi günler arkadaşlar, selamlar. Herkes iyidir inşallah. Biz de iyiyiz, daha da iyi olacağız. Arkadaşlar bugün Beled suresinden ayetler dikkatimi çekti. Onunla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ee, biraz bazı platformlara girdiğimde e, zaten eskiden beri de gördüğüm, bildiğim şeyler var da bu inançsızlarla ilgili. Fakat gerçekten bazen gerçekten inancı arayan inançsızlarla karşılaşıyorum. Ve onların yoğunlukla sebebi Allah varsa neden bu kadar kötülük var dünyada diye. Belki hepimizin de zaman zaman sorguladığı şeyler bunlar. Onun için bu konu üzerinde biraz durmak istedim. E, BELED suresi de çok dikkatimi çekti gerçekten. Yani hiçbir şey böyle bize e, verildiği gibi değil aslında. Hakka, hakikatle böyle elimize alıp da okursak, e, hani hep böyle bir kalıplaşmış bir şekilde anlamaya mı zorlandık, ne olduk vaktinden beridir? Veya birçoğumuzda böyle kiminde dinden uzaklaşma oldu, kiminde aşırı derecede böyle bir baskıcı bir din anlayışı oluştu. Oysa ki din bize e, dünyanın her türlü halini, din derken kitabımız daha doğrusu Kur'an'da, dünyanın her türlü halini çeşitli şekillerde anlatan bir kitap. Fakat nasıl olmuşsa BELED suresi benim çok gözümden kaçmış arkadaşlar. İnşallah bu konuda kendime de size de herkese de bir parça ışık aydınlatıcı olabilirim diye düşünüyorum. Şimdi ilk başlaması şöyle oluyor ayetin. Bir beldede meydana gelen bir çocukla başlıyor. Yani insanın dünyaya geliş serüveniyle başlıyor ayet. E, sure. Bismillahirrahmanirrahim diyelim öncelikle bir açalım. Ee, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demişiz. bir, iki, üç, dört. Sen bu beldedeyken, bu beldede, beldeye, babaya ve ondan meydana gelen çocuğa yemin ederim ki, biz insanı bir sıkıntı ve zorluk içinde yarattık. Çevirici parantez açmış. Bir sıkıntı ve zorluk içinde dedikten sonra demiş ki, olacak ve bunlara göğüs gerecek şekilde ibaresini kullanmış. Biz onu attığımız zaman, parantezi çıkarttığımız zaman biz insanı bir sıkıntı ve zorluk içinde yarattık.
Hiç böyle düşündük müydü? Yok, biz dünyada eğlenmeye, gülüp oynamaya, işte ne bileyim her türlü nimetlerden faydalanmaya, tabii onlardan da faydalanacağız ama gerçek bu değil mi? Herkesin hayatı farklı şekilde sıkıntılar ve mihnetler içerisinde geçiyor. Gerçekten baştan sona bu olay böyle devam ediyor. İnsanoğlu kendisine kimsenin güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Şimdi anamızdan doğduk, belli bir süre geçti pardon. Sonra büyüdük, böyle işte insan gençlik çağında hani böyle kendini ne bileyim farklı hisseder. Ee, yani ülkesini kurtaracak gibi görür bazen. Çok büyük şeyler yapacağını zanneder. Çok güvenir kendine çoğu. Çok güçlü hisseder, birçok şeyler başarmak ister, yapmak ister, ne bileyim dünyayı değiştirmek ister. Veya kendince farklı bir şekilde bir, bir enerji vardır yani, bir ilerleme, bir yapma, etme. Ee, bakalım ne diyormuş ayetimizde. Hmm. İnsanoğlu kendisine kimsenin güç yetireme, yetiremeyeceğini mi sanıyor? Evet, işte o halde öyle bir uzaklaşıyoruz ki Allah'tan. Her şeyi biz yapıyoruz, her şeyi biz ediyoruz, tutuyoruz. Yeri geliyor işte yığınla mal harcadım diyor yani. Diyor. Yığınla mal harcadım diyor. Yani böyle o, o şey içerisinde kendini işte şunu yaptım, bunu ettim, şöyle yaptım, falana şu kadar yardımcı oldum, filana şunu ettim, yığınlarla paralar, pullar harcadım. Şimdi doğuşumuzu anlattı ayet. Nereden meydana geldiğimizi, bir babanın nutfesinde, ana rahminde Allah'ın yarattığını bize güzel bir dille söyledi ve insanın sıkıntı ve mihnet içine doğduğunu da söyledi. Sonra insan bütün bunlar unutuluyor veya unutturuluyor bir şekilde veya yanlış anlatılıyor bazı şeyler. İşte efendim ondan sonra da gençler hele bu devirde artık gençlikte çok büyük sorgulamalar oluyor. Belki ilerleyen yaştakilerde de vardır, bilmiyorum. Arkasından ne diyor? Yığınla mal harcadım diyor. Kendini kimsenin görmediğini mi düşünüyor, sanıyor. Kendini kimsenin görmediğini mi sanıyor?
Yani yığınla mal harcadım derken senin yaptığını ettiğini zaten gören bilen Allah var. Belki yakınların da senin ne yaptığını biliyor. Nasıl harcadın? Ne şekilde harcadın? Nereden alıp nereye verdin? Haramdan mı kazandın? Helalden mi kazandın? Ne bileyim, sen ne yaptınsa bir bilen bir gören var. Artık o kadar çok şeyler keşfedildi ki yaptığımız her şeylerin şu anda bile kaydedildiğini insanlar yavaş yavaş tespit etmeye bilimsel olarak başladılar. Ee, zaten Allah'ın bir levh-i mahfuzu vardır ki her şey orada yazar der. Bu levh-i mahfuz da zaten göklerde aramaya gerek yok. İnsanın kendi zihin dünyasında da olabilir. Yani toplu halde herkesin e, şeyleri de olabilir. Yani ulaşamayacağımız bilgiler de var Kur'an'da. Şimdilik böyle bir üstünden geçeyim bırakayım da hani bir bilinçaltı olayı var, bilinçaltının ortak olduğu olayı var, diğer bilinçaltılarla birleşik olduğu durumu var vesaire vesaire. İşte e, insan kendisini kimsenin görmediğini mi sanıyor? Yani doğduk etten, kandan, kemikten işte yarattı bizi yaratan ana rahminde, bak rahim koruyucu demek. Orada annenin rahminde anneyle bize can verdi Rabbim ve dünyaya geldik. Bir süre sonra kendimizi bir şey zannetmeye başladık. Bir meme veren anne olmasa karnımızı doyuracak gücümüz bile yokken ondan sonra her şeyi unuttuk, yaratanı unuttuk. E, bugün olmuş mesela ana baba bile unutuluyor. Hep huzur evlerine atılıyor analar babalar. Halbuki bütün dinlerde annenin babanın önemi defalarca anlatılmasına rağmen herkes birbirinden kopuk, uzak. Yani şimdi o insanlar yaşlı ama onların iç dünyaları aynen sizin gibidir. Onlar da insan, her şeyi yaşıyorlar içlerinde, her şeyi farklı böyle üzüntülerle yaşıyorlar belki de siz onları bırakıp gidiyorsunuz ama e, onlar ne fırtınalar geçiriyorlar içlerinden Allah bilir, yaşıyorlar yani. İşte bu yaşayışlar orada öyle, burada böyle. Hepimize hiçbir mihnet yüklemese bile dünya, böyle insanların birbirinden kopuk olması, sevgisiz yaşayışlar insanları son derece mutsuz, umutsuz yaşamların içerisinde çalkalayıp duruyor velhasıl. Ee, bunun ötesinde de hakikaten Dünyaya baktığımızda her yerde zulümler işleniyor. Şimdi yığınla mal harcadım diyen kişiye yöneltmiş Rabbim bu sözü. Onun altında çok şey var. O yığınla mal harcayanların içerisinde insanlara çok fazla zulmedenler var. Bugün dünyanın her tarafında insanlar zulüm görüyor. Şimdi bunu da tabii Allah'a yüklüyoruz. Zaten yüklüyor insanlar. Zaten Allah demiş dünyaya bir mihnet yeri yani. Sıkıntılar içine doğuyorsunuz demiş. Devam edelim bakalım ne diyor ayetimiz. Ee, biz ona kendini kimsenin görmediğini mi sanıyor? Biz ona iki göz, bir dil, iki dudak vermedik mi? İki apaçık yolu e, göstermedik mi diyor. Bakın ona gözü veren benim diyor. Konuşmayı da veren, görmeyi, konuşmayı ihsan eden benim diyor. İki de yol gösterdik diyor. Dünyanın mihnet içinde olduğunu baştan söylüyor zaten. Bu mihnet ve sıkıntı içerisinde yolunu bulmak meselesi var. Fakat o sarp yokuşa atılmadı diyor. Yani dünyalık zevk, zevklere daldı, geçici dünyalık zevklere daldı, arkaya attı her şeyi. Ben dedi inanmıyorum, bu dünyada yaşayacağım, bitecek, ondan sonra da yok olup gideceğim. Artık ne yapayım, bu iş böyle dedi. Sarp yokuşa tırmanmadı. Orada der ki devamında ayetin, sarp yokuş bilir misin nedir der. Ee, sarp yokuşun ne olduğunu sen ne bileceksin? O tutsak bir boynu demiş. Yani bir kişiyi çözmek, parantez içinde köle azat etmektir demiş ama bu farklı yorumlara da gelir. Şimdi burada bir kişiyi, bir boynu çözmek diyor. Yani insan ilk önce kendinden başlar. Neye kul olduysak Allah'tan başka, oralardan kendimizi çözüp kendimizi kurtarmayı başarabilecek miyiz? Veya gelelim köleliğin olduğu günlere gidelim. O gün için köle azat etmenin ne kadar zor bir şey olduğunu söylüyor. Çünkü işinden, emeğinden, hizmetinden, yani bunları ayrı ayrı sayıyorum da hepsi ayrı ayrı iş, çalışma gücü, emek, işte <clears throat> evde dolanır, yapar, eder, tutar, işte hizmet getirine götürüne her şeyine bakar. Bir de hele kadınsa bir takım e, cinsi şeylerine de cevap verebilir ki malıdır yani o kişinin. Kolayına onu azat etmek işine gelmez yani, imkanı yok yani, bunu yapmak çok zor bir şeydir diyor. Ve buna denk de ne geliyor?
Kendimiz kullaştığımız öyle şeyler var ki bizi onlardan ne nasıl çekip çıkaracağız kendimizi? Biz onlardan kendimizi nasıl kurtaracağız? Tutkularımız var. Bunlar çeşitli çeşitlidir. Neyi Allah'ın önüne öncesine alarak tutkuyla bağlandıysak işte o bizi köle etmiş oluyor kendine. Dolayısıyla o köleleştiğimiz şeyin yolunda yaşam başlıyor. Oradan kurtulamadıktan sonra biz gerçekten dünyaya gelme nedenimizi anlayamıyoruz ve göğüs geremiyoruz. Hani başta dedi ya, bir çocuk doğdu bir beldede, herhangi bir beldede. Bu herkes için böyle. Sonra da hep şu verildi bize, sanki dünya zevk sefa yeriymiş gibi falan filan. Halbuki e, bu kitabımızda, Kur'an-ı Kerim'de sürekli yardımlaşmayı, destekleşmeyi, infakı, verici olmayı, işte çalmamayı, anaya babaya saygılı olmayı, etrafına iyilik yapmayı, salih ameller dedi işte insanlara ve kendine faydası olan e, ibadetlerin haricindeki işlediğimiz e, fiillerimiz kastediliyor. Bunları işte yapmamız gerekti bu mihnetin biraz azalabilmesi için. Ama maalesef ne em, ne söylendiyse, ne yasaklandıysa hiçbirinden vazgeçilmemiş. Mesela diyelim ki zina. Zinaya hala işte e, her yerde hoş karşılanmayan e, bir şeydir ve cezası e, kitaplarda vardır. Bizim e, Kur'an-ı Kerim'de yüz değnek e, evliye, seksen değnek bekara diye geçer. Bazıları bunu farklı da yorumlayanlar oluyor. Öyle bile olsa yüz tane kuvvetli sopa yiyen insandan hayır gelmez zaten. E şimdi bundan kim ne zaman vazgeçti? Bu yapmayın denen şeylerden. Çünkü yapılmaması söylenen şeyleri biraz, birazcık uyabilseydik dünyanın mihneti, sıkıntısı belki biraz azalacaktı. İşte şimdi mesela şeyi çok kullanıyorlar. İslamiyet köleyi, cariyeyi, köleliği niye kaldırmadı? Allah İslamiyet, İslamiyet'te köleliği kaldırmadı diye bir şey yok. Zaten şurada söylemiş, sarp yokuş demiş. En zor bir şey ve seni e, doğru yaşayışa veya biraz daha rahat yaşama geçirecek tek bir e, fiiliyat olduğunu da zaten anlatmış da Geçmiş zamanlarda binlerce yıldır yerleşik bir insanların genlerine işlemiş bir insanın diğer insanın malı gibi görülmesi ve bunu zaten ilk defa köleler Müslüman oluyor çoğunlukla. Peki oraya bakmıyor musunuz? O köleler Müslüman olduğunda hadi arkadaş ben seni Müslüman ettim, sen köleydin artık da benim kölemsin diyen var mı onlara? Yok değil mi? Tabii ki. Ama tabii nereden çekersen oraya gider. Ee, bu kölelik insanların içine işleyip e, şey oluncaya kadar tedrici bir şey koymuşlar orada Kur'an-ı Kerim'de. Fakat sonradan istenilen neticenin aksine kölelik biteceğine daha bir çoğalmış. Her yerde ve her zaman devam etmiş. Bugün de ismi ne kadar değişse de insanın insana kulluğu bitmiyor. Veya güçlü güçsüzü daim ezmek yolunda ve dünyanın da mihneti her zaman çoğalıyor, sıkıntıları çoğalıyor. Ee, bir sürü insanlar, savaşlar oluyor, hapishanelerde kadınları duyuyoruz, ee, ölmek isteyenler var, onun için fetva isteyenleri duyuyoruz. Allah korusun, her türlü insanın canına, ırzına, yani ağzıma alıp da kötülükleri çoğaltmak istemiyorum. Bir sürü insanın insana zulmü arttıkça da artıyor. Şimdi e, o zaman diyor ki birileri de çıkıp bu Allah ki niye bu kadar kötülüğü, kötülüğe engel olmuyor? E zaten bu dünya bir mihnet ve sıkıntı yeridir. Burada insanlar doğuyor. Dünyaya geliyor. Bu böyle yani bunun şeyi yok ki biz siz ne kadar sınav yeri desek, geçici desek kimsenin kulağına girmiyor. Evet, vahşi hayvanların birbirini yemesi, bir vahşi hayvanın evladını yemesi, bunlar hep söz konusu oluyor, gündeme getiriliyor. Yani buraları zaten çözsek bugün biz bu dünyada olmayız. Yükselmiş oluruz. Zaten bu konuları aşsak bilinç olarak çok yüksek seviyelere doğru bir dikey bir ilerleyişe geçmiş oluruz ki farklı bir pencereden görmeye başlarız olayı. Sorularımız da biter. Ama bakıyorum, evet ben de yıllarca belgesel izleyemedim. O kadar acırdım, o kadar üzülürdüm böyle hayvanların birbirlerini yemesini. Sa- sadece kendimi şöyle teselli ederdim. Hani kaplan antilopu tuttuğunda o ona narkoz gibi gelecek yerini ilk ısırırmış diyorlar ya. Oradan işte o hiç hissetmezmiş öldürüldüğünü falan. Ya hissedenler de var ama yapacak bir şey yok. Burası dünya, sıkıntı ve mihnet yeri. Buradan e, geçerken e, Daha rahat geçebilmemiz için, daha rahat yaşayabilmemiz için bazı kurallar gönderilmiş. İşte bir kısmı da tamamen o kuralları da reddediyor, yaratıcıyı da reddediyor. İşte bir de arada kalanlar var. Yaratıcı var ama niye böyle yapmış diye sorguluyorlar sıkça. İnşallah en güzel neticeye herkes uğraşır. Ayetimizin devamına bakalım. Ne demiş? Fakat o sarp yokuşa atılmadı. Sarp yokuşun ne olduğunu e, sen ne, ne bileceksin? O tutsak bir boynu düz, e, çözmek, yani demiş köle azat etmektir demiş. Demin de dediğim gibi o köle kendin de olabilirsin. Köleleştiğin, kullaştığın her ne varsa onlardan kurtularak sadece yaratıcına, bize en yakın olana bağlanarak bu işi e, yani o doğrultuda götürmeyi başarırsak belki bu geçiş yerinden alacağımız iyi notlarla inşallah istediğimiz gibi bir hayata ulaşabiliriz. Orada da artık ne sorun çıkarırlar bilmiyorum. Orada sorun olmayacak da öbür tarafta olacak herhalde, cehennemde cennette olmayacak da. Yahut şiddetli bir açlık gününde bak kendisi e, kendisiyle yakınlığı olan bir yetimi yahut yerde sürünen bir yoksulu doyurmaktır. Bakın şiddetli açlık gününde herkesin yiyeceği kısıtlıdır. Hani çok dar günde yardımcı olabilmek. Ee, mesela bir arkadaşım anlatmıştı. Bizim burada biraz Suriye'den gelen göçmenler var, mülteciler diyeyim. İşte kadın kışın odun istemiş. Bir, o da odun kırıyormuş evinde. Yani işte dört tane mi ne odun kırmış. Yarısını tutmuş. Iki, yani tabii bunun her biri bir belki de öğlene kadar bir evi ısıtacak kadar büyüklükte odun parçalarını tutmuş, kadına vermiş. İki kendine kalmış, iki ona kalmış gibi hatırımda yani benim. İşte böyle şiddetli diyor darlık gününde diyor bir yakınının olan yakınını diyor bak daha uzağa gitmene gerek yok diyor. Yakınlarınla diyor paylaş. Ne kadar güzel anlatmış her şeyi. Bu dünyanın mihnetini azaltabilmek için gösterilen yollar bize. Ee, devam ediyoruz. Ee, ya da diyor, yahut da diyor yerde sürünen bir yoksulu, yani yakınına yaptın yardımını, dışarıdan birilerine de çok perişanlamış, yardımcı ol diyor en darlık günde bile diyor. İşte bunları yapabilirsen diyor adamsın sen diyor. Yoksa çok mal harcadım, şunu ettim, bunu ettim diyerek el altından dünyanın pisliğini işleyerek bu işler olmuyor. Devam ediyoruz.
Sonra da iman edenlerden olup birbirlerine sabrı, sabrı tavsiye edenlerden, birbirine birbirine merhameti tavsiye edenle edenlerden olanlar var ya, işte onlar ahiret mutluluğuna erenlerdir. Birbirimize bu halde bile sabrı tavsiye edeceğiz. Telefon kararıyor da arada göremiyorum. Birbirine merhameti tavsiye edeceğiz. İşte onlar ahiret mutluluğuna erenlerdir. Ki Kur'an'da her zaman dediğim gibi Allah'a ve ahiret gününe inanmaktan bahseder. Ahiret gününe inanmadan sadece Allah'a inanmak Allah'ın adil sıfatını, e, ismini yok ediyor. Çünkü bu dünyadaki bu kadar adaletsizliklerin mutlaka bir e, hesabının görüleceği bir e, şey olması gerekiyor, sonuç olması gerekiyor. Onu da ancak dünyadan, dünyanın devamındaki ahiret yaşamında bulacağız. Herkesin suçu e, önüne serilecek. Bak ne oluyormuş görelim. Ah. Bu ayet e, karardı yine. Bu ayetin e, ha Allah Allah ahiret mutluluğu, mutluluğuna erenlerdir. Ay, e, ayetlerimizi inkar edenler ise kötülüğe sapmış kimselerdir. E, araya ara şeyler atmışlar da. Üzerlerine, üzerlerinde etrafı sımsıkı kapatılmış bir ateş vardır. Şimdi bu son okuduğum o iki ayet var ya, öbür on dokuzla yirmi mi oluyordu o? Ee, ayetlerimizi inkar edenler ise, yani ayet deyince şimdi Kur'an ayetlerinden de bahsetmiyor gibi geldi burada bana. Yani Allah'ın her şeyi bir ayet ya, yarattığı bütün varlıklar onun varlığına bir göstergedir. Bunları görüp de görmezcilikten gelip işte kendi kendine oldu, tesadüfen oldu, şundan oldu, bundan oldu. Yaratıcı bilinci inkar edenlerin üstüne de diyor sımsıkı bir ateş kapatırız diyor. Ya bilmiyorum, belki yanılabilirim ama şimdi şu dünyada bir hapishane değil mi? Ne kadar uçtuk kaçtık, dışarı gittik, uzaya gittik geldik deseler de, yani hikaye bugün ışık yılıyla bilmem kaç, en yakın bir yıldız kırk yıl ediyor ışık yılıyla. Işık yılı da saniyede neredeyse üç yüz bin kilometre hızla gideceksin. Tabii bu hıza dayanma gücümüz yok bizim. Ateş topu haline dönüyoruz. Velhasılı mı? Ancak şeyde işte hani sultan olacak diyor. Yani üstün bir güçle e, Rahman suresinde ancak o şekilde gidebilirsiniz diyor. Sanırım Allah'ın e, sünnetullah'ında olan Tabiat yasa kanunlarından bir tanesinin daha keşfedilmesi gerekiyor ki bu güçle ancak e, şeye gidilebilecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve üstlerine ateş kapatılacak sımsıkı dediğinde de bana sanki dünyada öyle bir yer gibi gelir zaman zaman. Çünkü her türlü her türlü kötülük burada mevcut. Belki cehennemde hepsi bir arada bu kadar bile olmayacak. İnsanlar kısım kısım olduğuna göre kısım kısım e, cezalar uygulanan yerler olacak. Bu dünyada her türlü kötülük işleniyor. Allah'ımız imanımızı e, tamam, tamamına erdirsin inşallah. Gerçekten iman sahibi olan, güvenen, inanan kullarından olalım diyorum. Ee, konuşacak daha o kadar çok şeyler var ki inşallah ilerleyen günlerde yine konuşacağız. Ee, bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. İçinizden gelen sesleri ayırt etmeyi öğrenin. İçimizden öncelikle iki ve üç ses gelir. En alttan gelen, en derinden gelen vicdani yani rahmaniyetin sesidir. Onun üstünden sanırım egonun sesi gelir. En üstte de şeytanın vesveseleri vardır. Şimdi ve şeytani vesveselere kapıldığımız zaman e, benliğimize, ben, bencilliğimize kullaşmaya başlarız. İşte oradaki o egoya kul olmadan, onun tuzaklarına düşmeden kurtulmayı başaranlardan olalım inşallah diyorum. Rahmaniyetin sesini duyan, vicdanını duyan ve yaşayan insanlardan olarak Rabbimizin huzurunda olalım. Zaten gene huzurundayız diyor ya ayette, kendisini gören bilen yok mu diyor. Sadece ahiret yaşamında huzurunda olduğumuzun idrakında olacağız diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, selametle, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere inşallah.